Evet arkadaşlar, bugün Mehmet'le birlikte evimizi tanıtıyoruz. Zaten ben onu tanışmıştım. Bir kere daha tanıtayım dedim. Şöyle şu tuğlalardan arkadaşlar. Bundan tam tamına 95 tane kullandık bu ev için. Şu şöyle göstereyim. Bakın şu Mehmet. Zaten Nurettin tanıtmıştı. Çekil biraz Mehmet, evi göstereyim. Şuraya ev yapıyoruz arkadaşlar. Dörtlü böyle. Şuraya kapı yapacağız. Tam göstereyim şuraya. Buraya kapı yapacağız. Şuraya. Şu boşluk yere. Oraya kapı yaptıracağız marangozcan. Sonra işte marangoz geldi, kapıyı yapacak. Ev bitince de videosunu çekeceğim. Nurettin de Mehmet'i zaten Kuzey'le video çekmeyin dedi ama biz çekiyoruz. Ses çıkar.
Evet arkadaşlar, bu evi bitirdikten sonra yani bu evi çekebiliriz yine.
Bizim evin önüne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra yanlarda böyle şeyler var. Yolun orada. Arkadaşlar işte. Buraya çapayı koydum. İşte böyle evimiz arkadaşlar ve bay bay.